İyi akşamlar.
Hazırsak başlayalım efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güzel bir ödül töreni, Türkiye'nin en prestijli ödül töreni diyebiliriz.
Biraz geri gel.
Altın Kelebek.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Hoş geldiniz öncelikle.
E, tabii ki çok e, mutluluk verici, e, e, sanat adına yapılan e, bir organizasyon.
Pardon, biraz geri gel.
E, e, müzisyenler zaten pandemide biliyorsunuz çok e, bütün sanat sektörü etkilendi.
Evet.
E, bu iyi bir şekilde moral olacak diye düşünüyorum e, bizim sektördeki e, dostlara.
Hı hı. Siz neler söylemek istersiniz Hüseyin Bey?
Eyvallah. Sevdiğim bir adam ödül alıyor. Onun bu güzel gecesinde birlikte olmak keyifli olacak inşallah.
Hı hı. Süper. Pro- Program da çok güzel gidiyor.
Tebrik ediyorum.
Müzik dolu günler, geceler yaşatıyorsunuz aslında izleyicilere de.
Evet, doğru.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
E, güzel gidiyor. E, Türk halkı e, sağ olsunlar e, ailelerin içine aldılar bizi, evlerine aldılar bizi.
Hı hı.
E, biz de elimizden geldiğince müzik yapmaya çalışıyoruz orada. E, çok sevdiğimiz sanatçı dostlarımızla e, bir şeyler iletmeye çalışıyoruz.
Evet.
İyi de bir üçlü olduk. Evet. <laughs> Saç kremi, şampuan, jöle gibi.
<laughs> Peki çok teşekkürler.
Kolay gelsin. <laughs> Kolay gele.
Çok sağ olun.
Kolay gele.
Giriyoruz içeri abi.